Büyükada Rum Yetimhanesi'nin restorasyon projesine onay çıktı. Yetimhanenin restorasyonunun bahar aylarında başlaması bekleniyor.
Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük yapısı olan mimar Alexander Vakurin'in eserleri arasında yer alan Büyükada Rum Yetimhanesi'nin restorasyonunda yeni bir gelişme yaşandı. İki yıl önce başlayan restorasyon hazırlıkları Anıtlar Kurulu'ndan gelen onayla hız kazanmıştı. Bugün inşaatın başlaması için Adalar Belediyesi'nden onay geldiği açıklandı. Prinkipo Orphanage'in Twitter'dan yaptığı açıklamada, Büyükada Rum Yetimhanesi'nin müştemilatı okul binasının inşaat ruhsatı alındı. Yetimhane Restorasyon Projesi Koordinatörü Lucky Vingas, destekleri için Adalar Kaymakamı Doktor Mustafa Ayhan ve Belediye Başkanı Erdem Gül'e nezaket ziyaretinde bulunarak yeni yıllarını kutladı. Okul binasının restorasyon çalışmalarının iki bin yirmi üç bahar aylarında başlaması planlanıyor. iki yüz altı odalı sessizlik yakında son bulacak ifadelerine yer verildi. Selanik'ten gelen ve gönüllülerden oluşan Kadınlar Korosu, Büyükada Rum Yetimhanesi'ni ziyaret ederek altmış yıl sonra ilk kez yetimhanede geleneksel Kalanta yani Yeni Yıl şarkısını söyledi.